Yeter artık, faşizme geçit yok artık. Yeter artık, yeter artık, bu zulüm mutlaka biter artık.
Kıymetli hocalar, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Alanımız biraz dar oldu. Hakkınızı helal edin. Ben öncelikle katılımcıların isimlerini söylemekle başlamak istiyorum. Sayın CHP Kocaeli İl Başkanı Bülent Sarı, Sayın Emek Partisi Kocaeli İl Başkanı İlhami Şahbaz, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Başkanı Sayın Gülşen Müstecaplıoğlu, Gelecek Partisi'nden arkadaşlarımız daha gelmedi, birazdan gelecek. Saadet Partisi İl Başkan Yardımcısı Ahmet Gökmen ve İlhami Bey. Kentimizin saygın gazetecilerinden Lerzan Göremen Hanım, İsmet Çiğit Beyefendi, Ufuk Bağ, Soner Kılıç, Necip Ünal aramızda. Bugün aynı zamanda CHP Kocaeli Milletvekili Harun Özgür Yıldız Beyefendi de aramızda olacaktı. Ancak kendisi rahatsızlığından dolayı gelemedi. Kendisine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. DEM Parti Kocaeli İl Eş Başkanı Nuri Tan aramızda. Kendilerine teşekkür ediyoruz. DEM Parti yine Parti Meclis Üyesi Selda Hanım aramızda. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Ve kıymetli KHK mağdurları, KHK dostlara hep birlikte aramızda. Ben tüm katılımcılara geldikleri için hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz diyorum. Toplantımızın amacını ifade etmek olursa, ülke olarak
Arif Hocam ortaya gelseniz hepimiz sesimizi duysak şuradan.
Şuraya
Ha, evet. Bu taraftan hiç kimse duymuyor.
Kıymetli hocalar, ülke olarak zor günlerden geçiyoruz. Hem ekonomik hem sosyal olarak.
Ülkede neredeyse yara almayan organ ve değer kalmadı gibi bir şey bu ülkede. Yani bu ülke çok zorluklar gördü ama belli değerleri vardı. O değerler etrafında birleşirdi insanlar. Adalet ve ortak insani değerler maalesef ciddi yara aldı bu devirde. Önceden insanlar farklı görüş, farklı fikirlere, farklı ideolojilere sahipken bir araya gelip konuşabiliyordular. Ortak değerlerde en azından hemfikir olabiliyordular. Farklı görüşlere, dünya düşüncelerine sahip olsalar bile. Ama toplum öyle bir ötekileştirildi ki, insanlar öyle bir birbirlerine düşman edildiler ki maalesef aynı değerler etrafında birleşmek çok zor olabiliyor bugün günümüzde. Bugün burada belli değerler etrafında, adalet, demokrasi, insan hakları etrafında birleşmek amacıyla bugün burada toplandık. Özelinde ise KHK'lıların yaşadıkları mağduriyet, 8 yıldır bu insanlara yaşatılan zulmü sizlere birinci ağızlardan anlatabilmek için bugün burada toplanmış bulunuyoruz. Kısaca ben kıymetli hocalarım, biraz sessizlik olabilirse sesiniz daha iyi duyulur. Kıymetli hocalarım, kısaca KHK zulmünden bahsetmek istiyorum. Birçoğunuz zaten vakıfsınız ama buna 20 Temmuz'da ilan edilen OHAL darbesiyle birlikte yaklaşık 300 bin insan kamudan ihraç edildi. Bir gecede ekli listelerle savunma dahi alınmadı. Anayasa madde 129 der ki, bir devlet görevlisine savunma hakkı tanınmadıkça disiplin cezası dahi verilemez. Anayasamızın 129. maddesi. Ama bu madde dahi göz ardı edilerek maalesef bir gecede KHK'larla toplam 300 bin insan mağdur edildi. Ama keşke sadece bu insanlar kamudan ihraç edilmiş olsaydı. Keşke. Bu insanlar aslında hayatın her alanından ihraç edildiğini yaşayarak öğrendiler. Peki nasıl öğrendiler? Bir bankaya gittiler. Örneğin bir iş yerinde hesap açtıracak, çalışmak için banka hesap açmış. Hesap açmak. Neden? KHK'lısın. Bir devlet kurumunda, bir özel kurumda çalışmak istedi. Bakın devlet diyelim bir refleks gösterdi. Yanlış da bahsettim. Anayasa maddeye 129 açık gösterdi. Bari özelde çalışsın dediler bu insanlar.
Bu sefer özelde de 36 kavramını koydular. Direkt kişinin TC'sini girdiğinde o kişinin KHK'lı olduğu çıkıyor ve bu insanlar işe alınmıyor. İşveren tarafından. Bakın özelde de. Devletten atıldı. Özelde iş verilmiyor. Kaldı bir seçenek. Kaldı başka bir seçenek. Yurt dışına gidip rızkını kazanması lazım. Başka seçeneği yok. Bu sefer yurt dışına da gidemezsin. Orada da yurt dışı yasağı açılıyor. Peki geriye ne kaldı kıymetli hocalar? Son bir seçenek kaldı o kişinin hayatta tutunabilmesi için. Sadece ama sadece yakınlarının veya arkadaşlarının ona yardım etmesi lazım. Bu sefer de yardım edince ne oluyor biliyor musunuz? Yardım ve yataklıktan o insanlar gözaltına alınıyor. Bakın bu insanlar bugün bir sosyal soykırıma maruz kalıyor. Biz soykırım deyince şöyle anlıyoruz. İnsanların gaz odalarında yakılmasını sadece veya kurşun. Hayır, soykırım bu değil. Geçen 2 hafta önce, 3 hafta önce bir doçent, sosyolog kendisi uzman. Hocam dedim, bu yaşanılanları ne olarak tanımlıyorsunuz siz alanın birisi hocam? Bana şunu söylüyor. Bu yaşanılanlar neomodern bir soykırımdır dedi. Çünkü bakın sadece kişi ihraç edilmiyor. Ailesiyle beraber birer devletin baskısına maruz kalıyor. Çocuğuna iş verilmiyor. Babası KHK'lı diye. Ya en basitinden bugün 300 bin insan dedi KHK ile ihraç edildi. 2 milyon, bakın sayıya çok dikkat etmenizi istiyorum. 2 milyon 217 bin insan hakkında terör örgütü soruşturulması açılmış. 2 milyon 217 bin. Yani bu herkes, aklı başındaki her insan şunu bilir. Bir ülkede 2 milyon 217 bin tane terörist olamayacağını bilir. Bu bile davaların ne kadar hukuktan ve adaletten bağımsız işlediğinin ayrı bir göstergesi. Kıymetli hocalar, insanlar işlerinden, sağlıklarından, birçok şeyden maalesef maruz kaldı. Bakın bir çarpıcı bir örnek vereceğim. Bugün cezaevlerinde 3000 tane çocuk, cezaevlerinde 3000 tane çocuk var. Anneleriyle beraber hapishanelerde bulunuyor. 3000 tane çocuk. Bunun 864 tanesi 0-2 yaş arası bebekler oluşturuyor. Bakın bebeklere, çocuklara dahi bu zulmü yaşattılar. Sadece anne babası değil. Hadi diyelim ki anne babası velev ki suçlu olsun. Öyle bir şey de yok da. Velev ki suçlu olsun. Çocuğunun günahı ne? Bebeğin günahı ne? Buna onu yaşatmak hangi vicdana sığar? Bakın hukuku kanunu geçtim. Zaten ülkede bir kanun yok. Bu süreçte yaklaşık 600 bin insan tutuklandı. 600 bin insan. 500 bin insan, 500 bini bunların erkek, yaklaşık 100 bini de kadın.
Bakın hem devlet ötekileştirdi bu insanları hem toplum ötekileştirildi. İnanın mesela ev tutuyor, kalacak bir yer, ev kiralıyor, KHK'lı olduğu için çıkartılıyor. Buralara kadar ya, bakın buralara kadar. Çocuğu okula gidiyor, okulda bağışlayın FETÖ'cü damgası yiyor. Bakın çocuk yiyor diyor, çocuk maruz kalıyor. Hani diyorum ya, velev ki bir an suçlu kabul etsek bile çocuğunun ne günahı var bunu yaşatmaya? Evet, bu insanların hepsi, birçoğumuz yargılandık. Ben ceza aldım mesela, 6 yıl 3 ay ceza aldım. Ama şuradaki insanların hepsi, ama hepsi hukuk dairesinde kaldı. Yine dediler ki hakkımızı hukuk dairesinde arayacağız. Asla herhangi bir... Buyurun hocam.
Barış'a evet verildiği için mi bu KHK'lılar tutuklandı? Oraya bir...
Oraya da geleceğim hocam, geleceğim. Şimdi bu insanlar hep hukuk dairesinde kalarak haklarını aramaya çalıştı. Genel mahkemeye gitti, hakkını aradı, oradan bir karar çıktı. İstinafa gitti, Yargıtay'a gitti, anayasa. Yani hukuka uyarak haklarını aradılar. En son Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gittiler ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bu davalarla alakalı bir karar verdi. Bu kamuoyunda AİHM Yüksel Yalçınkaya kararı olarak biliniyor. Bakın AİHM, bu karar AİHM'in büyük dairesinden çıkan bir karar ve emsal bir karar. Şimdi bu konu hakkında birkaç şey söylemek istiyorum. Biraz daha sesimizi sessiz olabilirsek kıymetli katılımcılar, daha sesimizi duyursun. Şimdi burada AİHM 3 maddeden Türkiye'yi mahkum etti. Bir, sen bu insanları adil yargılamamışsın dedi. Bakın sen bu insanları adil yargılamamışsın. 6. madde adil yargılanma. Daha sonra 7. madde kanunsuz suç ve ceza olmaz. Yani bir bankaya para yatırmak, bir sohbete gitmek, çocuğunu özel okula göndermek, bir sendikaya, derneğe üye olmak, bunlar suç olamaz dedi. Kaldı ki sizin anayasanızda diyor ki sendika ve dernek kurma faaliyeti sizin anayasanızda güvence altına alınır. Bu nasıl suç olabilir? AİHM 7. maddeden ihmal verdi ki bu 7. madde AİHM 7. maddeden toplam kaç taneydi? 60 tane. Evet. Kurulduğu günden bu yana toplam 60 tane ihlal kararı vermiş. Bakın 7. madde çok ağır bir şeydir. Ne diyor? Kanunsuz suç ve ceza olmaz. Hukukun en temel ilkelerine atıf yapıyor. Aslında burada AİHM bize şunu diyor. Siz hukukun en temel kavramlarını dahi linç etmişsiniz, hiçe saymışsınız. Daha sonra AİHM bir maddeden daha karar veriyor.
O da 11. madde. Yani sendika ve dernek kurma faaliyeti, toplanma özgürlüğü. Siz bunu da ihlal etmişsiniz diyor. AİHM ilgili kararında. Ve ondan sonra diyor ki bu karar sadece benim bir kişi hakkında vermiş olduğum bireysel bir başvuruya ait bir karar değildir. Bu hatalar sistemiktir. Sistemik hatalar var. Yargılanmalarda sistemik hatalar mevcuttur. Ve insanlar adil yargılanmamış. Dolayısıyla benim önümde, bakın burası çok ilginç, önemli dinlemenizi istirham ediyorum. Benim önümde diyor ki 8500 tane dosya var. Eğer bu davaları siz iç hukuk yollarınızı kullanıp çözmezseniz ben bunlara da mahkumiyet vereceğim dedi. Bakın yaklaşık 1,5 ay önce AİHM 8500 dosyanın 1000 dosyasını Türkiye'ye gönderdi. Bakın bir dosya, iki dosya değil, 1000 dosyayı gönderdi. Çünkü dedi ki ben size zaten bir önceki kararda bunları haksız ve hukuksuz şekilde yargılamışsınız dedi. Bu insanlar adil yargılanmamış dedi. 1000 dosyayı gönderdi. Ve şu an Anayasa Mahkemesi'nden AİHM'e gitmesi muhtemel dosya sayısı da yaklaşık 200 bin civarında. O zaman da 100 bindi, şu an 200 bine yaklaştı. 200 bin dosya. Ve AİHM bununla alakalı da diyor. Önüme gelecek olan 100 bin dosya var diyor. Bu davalarda da aynı şekilde ben ihlal vereceğim diyor. Eğer siz iç hukuk yollarınızı kullanıp tüketmezseniz. Şimdi kıymetli katılımcılar, bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde 100 yıllık Cumhuriyet tarihinde ilk defa bir skandala şahit oluyoruz. Bir Yargıtay Anayasa Mahkemesi'nin kararını dinlemiyor. Can Atalay örneğinde ve üstelik Anayasa Mahkemesi'nin üyeleri hakkında suç duyurusunda bulunuyor. Bu artık çürümüşlüğün ve kokuşmuşluğun son göstergesi. Anayasa Mahkemesi'nin kararını beğenelim ya da beğenmeyelim, uygulamak zorundayız. Aksi durum ne olur? Yarın öbür gün bir İstinaf Mahkemesi de çıkıp diyebilir ki ben de Yargıtay'ın kararını dinlemiyorum diyebilir mi? Diyebilir değil mi? Bu iş oraya kadar değil. Yarın öbür gün bir yerel mahkemede çıkıp diyebilir ki ben de istinafın kararını dinlemiyorum. Bakın ne olur? Hukuk, adaletin, bir devletin ana kolonu olan adalet kolonunun temelleri sarsılır. Bu sefer vatandaş da der ki ben de o zaman niye şeye gidiyorum ki mahkemeye? Çünkü o onun kararını dinlemiyor, ben de onların kararına uyuyorum diyor. Bakın bugün aslında geldiğimiz noktada farklılıklarımızı, fikir ayrılıklarımızı, ideolojilerimizi, düşüncelerimizi hepsini bir kenara bırakarak adalet ve ortak insani değerler etrafında kümelenmemiz kaçınılmazdır.
Bugün eğer bizler adalet ve ortak insani değerler etrafında kümelenmezsek bu ceberrut iktidar tarafından yarın korkarım ki zindanlarda zorunlu olarak kümeleneceğiz. Bu gidişat oraya gösteriyor. Eğer bugün Can Atalay'ın hukuken bir güvencesi yoksa veya toplumdaki herhangi bir vatandaş hukuken güvende değilse hiçbirimiz güvende değiliz. Bir kişi bile güvende değilse hiçbirimiz güvende değiliz. Hepimizin teminatı adalettir. Bugün adalet mekanizması ciddi yara almış durumdadır. Kıymetli hocam. Bugün biz Kocaeli KHK'lılar Platformu olarak toplumdaki herkesle, tüm STK'larla, siyasi partilerle görüşüyoruz. Sayın başkanlarımızı ziyaret ediyoruz. Tüm gazetecileri ziyaret ediyoruz. Ve topluma şu mesajı vermeye çalışıyoruz. Bakın, gidişat iyi bir yere gitmiyor Türkiye. Büyük bir karanlığın toplum olarak tam ortasında bulunuyor. Ve bu karanlık her birimizi yutuyor. Bugün onu yutuyor, yarın o öbürünü yutuyor, diğer gün beni yutuyor. Bu karanlığa karşı adalet ve ortak insani değerler etrafında kümelenmekten başka bize çaremiz kalmıyor. Dolayısıyla biz tüm farklılıkların, renkliliklerin birer zenginlik olduğunu, birer ayrıştırma amacı olmadığını bilerek bugün sizlerle beraber birlikte olmak istedik. Bizi birbirimize düşman edenlere karşı birlikteyiz. Farklılıklarımızın zenginlik olduğunu bilerek birlikteyiz mesajını vermek istedim. Bu konuda ben buradaki kıymetli katılımcılarından özellikle şu hususta bir şeyi rica ediyorum. Dediğim gibi 2 milyon 217 bin insan hakkında terör örgütü soruşturması açılmış. Aileleriyle beraber yaklaşık 8-10 milyon insana tekabül ediyor. Bakın 8-10 milyon insan. Bu insanlar hem devlet tarafından ötekileştirildi hem de toplum tarafından ötekileştirildi. Ya en basitinden bakın, kişi emekli oluyor, hakkını kazanıyor, emeklilik hakkını kazanıyor, emekli olamıyor, gidip emekli etmiyorlar veya emekli ikramiyesini alamıyor. Bakın çok basit bir şeyden bahsediyorum. Kanser olan insanlar vardı cezaevinde. Kanser olan, ya tedavisi için bırakın insanlar sağlıklı bir şekilde hastanede tedavi hakkı olsun, bırakmadılar arkadaşlar. Çoğu arkadaşımız öldü. Bir kısmı içeride öldü, bir kısmı hastane yatağında öldü. Bakın sadece bu süreçte 1300 tane arkadaşımız iş kazası, stres ve kanserden dolayı vefat etti. Sadece 1300. 130 tane arkadaşımız intihar etti. Daha 2 hafta önce bir tane genç anne babasının işsiz olmasından dolayı kendini astı ve vefat etti. Bakın sadece dedim ya, bu insanlar kamudan ihraç edilen bu insanlar yaşamıyor. Çocuklarıyla beraber bu zulmü yaşıyorlar. Düşünebiliyor musunuz? 17-18 yaşındaki insanlar ağır psikolojik ilaçlar kullanmaya başlamış. Kırmızı reçete. Toplumdaki bu sivil soykırımın hangi boyutlara ulaştığını gerçekten görmenizi istirham ediyorum. Yani inanın KHK'lı olduğunu söyleyince kişi adeta vebalı muamelesi gibi insanlar yaklaştı son dönemlere kadar. İnsanlar derdini anlatamadı. Kaç tane insan ülkedeki artık hukuksuzluklardan bıktığı için, terk etmek istediği için Meriç'i geçerken öldü. Yani düşünebiliyor musunuz? Bir insan eğer orada Meriç'i geçecek kadar bir şeyleri göze almışsa artık hukuksuzluk ve haksızlık canına tak etmiş demektir. Ve çoğu insan ya orada çocuğunu kaybetti ya kendisi öldü. Kıymetli katılımcılar, ben sözü fazla da uzatmak istemiyorum. Başınızı çok ağrıtmak istemiyorum. Bizim bu kentin bileşenleri olarak hepimiz, ben şunu demek istiyorum. Haksızlık kime yapılırsa yapılsın, kime yapılırsa yapılsın karşı durmak zorundayız. Yoksa bugün o haksızlık beni yutar, yarın bir başkasını yutar. Biz haksızlığa yapılanın mağduruyla, mağdurun kimliğiyle uğraşamayız. Mağdurun kimliğine bakamayız diye düşünüyorum. Son bir şeyi de söyleyip sözü, eğer burada söz almak isteyen kıymetli hocalar varsa onlara vereceğim ama öncelikle kıymetli katılımcılara görüşlerini almak istiyorum. Ve son olarak şunu söylemek istiyorum. İktidar, maalesef bu çarpık ve yozlaşmış iktidar, az önce de belirttiğim gibi çeşitli yaftalarla bu toplumu böldü. Birbirimize düşman etti. Açık konuşuyorum. Birbirimizi bir araya gelmesini bile istemiyor. Çünkü bundan faydalandı bu iktidar. Ben bu kentte yaşayan bir vatandaş olarak, eski bir akademisyen olarak artık belli değerler etrafında birleşmemiz ve kümelenmemiz gerektiğine inanıyorum. Biz bu şehirde haksızlık kime yapılırsa yapılsın net bir tutum sergilememiz gerektiğini artık zamanı geldiğini düşünüyorum. Başınızı ağrıttım, çok uzattım. Teşekkür ederim.
Yeter artık, faşizme geçit yok artık. Yeter artık, yeter artık. Bu zulüm mutlaka biter artık. Yeter artık.